Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Yine önemli bir konuyla birlikteyiz. Özellikle çözüm süreciyle ilgili Ahmet Kaya milli çözümü destekliyor. Arşivdeki sözleri çıktı. Sanatçı Ahmet Kaya ile 1996 yılında yapılan röportaj daha önce yayınlanmış bir kısmını sosyal medya hesabından tekrar yayınlandı. Ahmet Kaya ile 1996 yılında yapılan röportajın bir kısmı. 16 Kasım 2000 yılında hayatını kaybeden Ahmet Kaya söz konusu röportajda Kürt sorunu ile ilgili dikkat çeken yorumlarda bulunuyor. Ahmet Kaya röportajda biz binlerce yıl daha Türk bayrağında yaşayacağız ama Kürt kimliğiyle yaşayacağız, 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 yaşatmayanlara rağmen yaşayacağız yani. Bunun ötesi yok ifadelerini kullanıyor. Röportajda silahlı mücadeleyi kesinlikle reddediyorum diyor Ahmet Kaya. Bu ülkenin bölünmesini değil birleşmesini savunuyoruz. Bu böyle biline diyen Ahmet Kaya röportajında şunları söylüyor. Ben pimpirikli bir insanım aslında. Yani kalp krizinden ölmeyi yaşam boyu istemedim. Ama ölümün adresi yok bu ülkede. Nasıl, hangi koşullarda, nasıl olursa olsun her zaman söylediğim bir şey vardı. 2 metrelik kefen bezimi arka cebimde bulunduruyorum. Bu faili meçhullerin gittiği yerde İstanbul'da herhangi bir sokağın ortasında olabilir. Evinin önünde de olabilir ya da işkencehanelerde bile olabilir. Hiç bunlar önemli şeyler değil. Ama bir Kürt insanı olarak bütün Kürtler gibi bu ülkeyi biz çok sevdik. Ve her zaman şeyi söylemişimdir. Ben öldüğüm zaman beni topraklarıma gömün. Yani götürün İstanbul'un herhangi bir yerine gömebilirsiniz. Biz bu ülkeye baştan beri ortaktık. Kimse sahibi değildi ama. Altını çiziyorum, ortaklık, Türkler ve Kürtler olarak. Hiç kimse bu ülkeye sahip çıkmasın. Biz ortaklık, ortağın hakkını verecekler usta. Ortaklık bozuldu mu her şey bozulur. Namuslu ve dürüst olmak lazım. Biz hakkımızı isteriz bu anlamda. Ne toprak, ne ayrı bir bayrak, ne ayrı ilişkiler, ne ayrı kültür. Hayır. Biz binlerce yıl daha Türk bayrağı altında yaşayacağız. Ama Kürt kimliğiyle yaşayacağız. Yaşayacağız, yaşayacağız. Yaşatmayanlara rağmen yaşayacağız yani. Bunun ötesi yok. Biz böyle kimliksiz yaşamak istemiyoruz. Bütün mesele budur. Ben bir Kürdüm. Türk vatandaşı olarak Kürt gibi yaşamak istiyorum. Bütün meselem budur. Ahmet Kaya başka bir derdim yoktur. İnsanlardan fazla bir şey istemiyor ki insanlar. Ben demedim ki gelin Türkiye'yi hıyar gibi ikiye bölün diye. Böyle bir şey yok ki. Ne olur yani benim insanım çıksa, o birinci sınıftaki ilkokul talebesi kendi diliyle ilkokul şarkılarını söylese çok mu kötü ya? Bir tane Kürt bir Türkiye merhaba dese Kürtçe kötü bir şey mi? Yunanlı geliyor merhaba diyor da Yunanca. Bizim Türk kızmıyor biliyor musun? Binlerce yıllık düşmanı, binlerce yıldır yan yana yaşadığı bir Kürt kalkıyor merhaba diyor, Türklere bu kadar tepki gösteriyor. Hazımsız bunlar, devlet ha, halkımız da değil.
Bunların uç örnekleri de var tabi. Adlarını vermek istemiyorum. Bu mafya çek senet işleriyle uğraşıyorlar. Bunlar var ya usta, sana bir şey söyleyeyim. Fazla zamanları yoktur. Çok fazla zamanları yoktur. Türkiye'de silahlı mücadeleyi savunan Türkiye solu var. İşte katleden, öldüren, yok eden, götüren hiçbir siyasi ideolojik perspektifini ortaya koymadan insanlar, kesinlikle ben bunları savunmuyorum ve tamamıyla reddediyorum. Bir kere daha söylüyorum. Türkiye'de bir Kürt insanı olarak bu ülkenin bölünmesini değil, birleşmesini ve her zaman birleşmesini ve birleşik kalmasını savunuyoruz. Bu böyle biline. Bunu yanlış anlayan insanlara bunu anlatırız. Nasıl anlatacağımız konusunda kuralı biz koruz. Onlar da bu kurala uyarlar. Tabii engelleniyorsun. Mesela ben Kürdüm dediğim zaman sana bölücü diyorlar. Ya neyi bölüyorsun mesela şimdi? Ya da Kürt dediğin zaman Türkiye'yi bölme konusunda doğuda, şurada, burada koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Yani kaç bin yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hani böyle geçer ya tarihte. Ya kalkıp bunun hesabını kitabı nasıl yapılabilir? Bir Tansu Çiller'in hesabını göremeyen bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK'nın hesabını nasıl görür yahu? Böyle bir şey yok. Hasbelkader Abdullah Öcalan Başbakan Yardımcısı değil mi? Değil. Diye mi bu böyle yani? Ola ki gün gelir o da olur yahu, ne yapayım yani? Evet, Ahmet Kaya'nın röportajı. Bir röportajda Nebil Özgentürk'ten, o da öte yandan yönetmen ve gazeteci Nebil Özgentürk de Ahmet Kaya ile yaptığı röportajı sosyal medya hesabından paylaşmış. Özgentürk paylaşımında Ahmet Kaya'yı üzenler, yargılayanlar, yürekten öldürenler ve çatal bıçak fırlatanlar tarihin çöp sepetinde. Ahmet Kaya şarkılarıyla yine rekorlar kırıyor. Şarkı sözleriyle milyonlarca eve hayat şarkıları sunmaya devam ediyor. Üstad yaşıyor yani ifadelerini kullandı. Yine Soner Yalçın da Solcular kitabında Ahmet Kaya hayatımı kurtardı diye yazıyor. Dolayısıyla Ahmet Kaya önemli bir isim. Özellikle Cumhurbaşkanımızın hapiste olduğu süreç içerisinde gireceği zaman da yine Ahmet Kaya Sayın Cumhurbaşkanımıza destek vermiştir, Recep Tayyip Erdoğan'a. Bu da önemli ve bugün geldiğimiz nokta Sayın Devlet Bahçeli'nin, devleti temsil eden yani Cumhurbaşkanımızla beraber Sayın Devlet Bahçeli'nin özellikle bu konuda ön plana çıkması AK Parti ile beraber önemli. Dolayısıyla 72 millete biz devlet kuramayız ama 72 millet bir arada yaşayabilir, birlikte yaşayabilir, kardeşçe yaşayabilir. Bu hem İslam'ın görüşü hem kardeşliğin görüşü. Dolayısıyla sadece Türkiye olarak değil, İslam dünyası olarak birliğe ihtiyaç var. Yani mezhep faşistliğini, ırk faşistliğini bırakıp yani İslami medeniyet çizgisinde, İslam yani İslami demokrasi diyor buna Raşid El Ganuşi, bir araya gelmemiz gerekiyor. Yani bütün kırgınlıklarımızı bir kenara bırakarak, eğer biz aklımızı başımıza devşirmezsek bizi birbirimize bırakırlar. Yazık, günah olur yani. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.